Milletvekilliğindeki performansı, milletvekilliği icracı değildir. Ama belediye başkanlığı icracıdır. Maalesef milletvekilliği ile belediye başkanlığını karıştırdı. Milletvekilliğinde gösterdiği teşkilatlarla olan diyaloğunu belediye başkanlığında maalesef gösteremedi. Ki yani bunu artık hani yeni bir şeymiş gibi söylemiyoruz esasında. Yani belediye başkanlığında şu anda İzmit Belediyesi'nin Fatma Hanım döneminden başlayın bugüne kadar demeyelim, ön seçim kararı alınmayana kadar alınan personel sayısında İYİ Partililerin daha fazla olduğu bir aşikar. Üyelerden isimlerin veya çocuklarının belediyeye alındığı noktasında artık kent kamuoyunda çok ciddi bir konuşma artık hakim. Yani Fatma Hanım 5 yıla yaklaşık yüzünü döndüğü, arkasına, kafasına çevirdiği CHP örgütlerine şu anda yüzünü dönmüş vaziyette. İşte önceki akşamda yine meşaleli bir şekilde karşılamışlar filan. Şimdi her aday tabii ki kendini, üyelerini anlatmaya çalışıyor. Ama sahada bizim toplumumuzda her belediye başkanı için, yani yalnızca Fatma Hanım için, her belediye başkanı maalesef 5 yıl çok çabuk geçiyor. O 5 yıl geçmeyecekmiş gibi hareket ederseniz maalesef işte şimdi personel almaya çalışırsınız. Ama ne kadar inandırırsınız üyelerinizi? İşte 7402 üye oy kullanacak. Ama bakıyorsunuz şimdi Fatma Hanım'ın yanında partinin önde gelen hiçbir ismi yok. Yani bir Alparslan Seymen. Yani Kocaeli'de Cumhuriyet Halk Partisi deyince gerçekten önde olan isimlerden biri. İşte bakıyorsunuz Sefa Sirmen. Yok Fatma Hanım'ın yanında.
Ya 5 yıl belediye başkanlığı yapıp da bu kişileri kazanamamak veya <laughs> kaybetmek tabii hep Fatma Hanım'ın hanesine negatif olarak işliyor.
Büyük başarı. Yani sizler de değerlendirin. Sedat Şimşek bu kentin bir değeriydi. Gazeteci büyüğümüz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde önde gelen bir isimdi. Vefat etti. İsmini Yahya Kaptan'da şu anda Gülümse Kafe'nin olduğu yere ismini o dönemde, hatta Ayşegül Hanım'da biz de Gazeteciler Cemiyeti yönetimindeydik. Bakın ve Nevzat Doğan döneminde CHP'nin önde gelen bir isminin, bir gazetecinin 8 dönümlük parka ismi verildi. Şimdi büyük de bir tabela yaptırmıştık. Hem Sedat Şimşek'in fotoğrafı hem de özgeçmişin herhalde. Bakın, AK Partili bir belediye başkanının CHP'li bir ismin bir ve Yahya Kaptan gibi önemli bir parka ismini veriyorsunuz.
Ama CHP'li bir belediye başkanının döneminde o parktaki o ismi kaldırıyorsunuz.
Evet, düşündürücü.
Yani gerçekten ben bunu bir hatta o dönemde birlikte görev yaptığımız bir abimize de söyledim. Ya merak ettim. Niye oradan o isim kaldırıldı? İşte Gülümse Kafe'nin olduğu yer şu anki.
Evet.
Ya bakın.
Bu konuda da cevap hakkı var tabii ki. Evet. Buna da cevap verirse seviniriz Sayın Başkan.
Tabii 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 buyurun. Tabii yani ama 8 dönümlük bir parka AK Partili bir belediye başkanı Nevzat Doğan CHP'li, hatta onu AK Partililer eleştirdi. Yani nasıl Sedat Şimşek gibi bir ismi oraya verdiniz?